Sevtap Gökçe'yi e, kürsüye davet ediyorum. Mehmet Sarıgöl'ü anons etmiştim. Bünyamin Çolak ayrıca. Ve bir kez daha, yani bize şu anda çok az feragat eden var. Üzülerek yani bu cümleyi bir daha bir daha kurmak zorunda kalıyorum ama bizim için sorun yok. Yani divan benim için sorun yok. Ben sabaha kadar burada otururum. Ee, ama verimlilik açısından ya sözlerimizi ona göre biraz kısa tutalım ya da konuşma hakkımızdan biraz feragat etmek. Aynı düşüncede arkadaşlarımız düşünce ifade etmişlerse herhalde. Teşekkür ediyorum.
E, merhaba değerli arkadaşlar. Ben Demokrat Muhasebeciler Platformu'ndan İstanbul Delegesi olarak katılıyorum. Ee, yaklaşık yirmi küsur yıldan beri sözleşmeli, yani diğer tabirle bağımlı çalışıyorum. Bizler hep e, meslek onurundan, emekten, mesleğin saygın olması gerektiğinden, iyi bir yere gelmesinden dem vuruyoruz, bahsediyoruz. Fakat e, yani yirmi küsur yıldır bu meslek içindeyim ve kendimi, yani bu bağımlılarla ilgili sorunlara kendimi adamış biriyim açıkçası. Çünkü bu sorun ya çözülmeli ya çözülmeli, başka seçeneği yok. Çünkü bizler bu örgütün yüzde elli dördünü oluşturan bir kesimiz ve bizler bu örgütün gizli karayan, kanayan yarasını temsil, teşkil ediyoruz. Maalesef sessiz bir çığlık var bağlı çalışanlarda, bağımlı çalışanlarda ve bunlara karşı biz bizi temsil eden, kendimizi güvende hisseden, arkamızda gerçekten bizim haklarımızı hukuki anlamda yönetmeliklerle, kanunlarla savunan bir çatı istiyoruz, oda istiyoruz ve sahada olan bir oda istiyoruz. E, hizmet hakkı ile ilgili çalışanlarla ilgili temel sorunların Mersin'den katılan delege arkadaşım, ismini hatırlamıyorum şu an, bahsetti ana hatlarıyla, çok güzel değindi. Neler yapılması gerektiğinden de bahsetti. Çalıştaylar, işte yönetim, yönetmelikler e, falan. E, ben bir kadın olarak, üç çocuk annesi bir e, meslek mensubu olarak karşılaştığım sıkıntılara da değinmek istiyorum. E, çalışma şartlarımız gerçekten zor. Çocuk yetiştiriyoruz, anneyiz, iyi insanlar yetiştirmeye çalışıyoruz. E, mesleğe duyarlı insanlarız, ülkemizin sorunlarına duyarlı insanlarız. Bunların içinde biz çok saçma sapan şeylerle de uğraşıyoruz. Maliyenin e, ücretsiz elemanlarıyız.
Şirketlerde patronların elemanlarıyız. Yeri geldiğinde eleman muamelesi görüyoruz. Yeri geldiğinde şirketlerde çok ciddi riskli kararlar alan, şirketin beyni olan, şirkete yön veren, şirketi tasarrufa getiren, şirketin vergisini, e, mevzuatını takip eden, vergisini hesaplayan insanlarız. Ama bunların hiçbir kıymeti yok. Ben bunu gördüm yirmi yılda. Bununla ilgili de odanın ciddi yatırım yaptırımları olması gerekiyor, denetimleri olması gerekiyor. Bunlar yönetmeliklerle olur diye düşünüyorum. Ee, ücret sorunu sorununa değineceğim. Asgari ücret tarifesini savunuyorum. Bu tabii ki, e, meslekteki deneyimi işte yüksek olanlarda tabii ki asgari ücretin üç katı, dört katı olmamalı. Bu şirketlerin cirosu ile orantılı olmalı ve pazarlık konusu olabilmeli. Tabii ki asgari bir tavanda, e, bilgi birikimi, deneyimi, e, olan bir insanın pazarda asgari ücret tarifesi olamaz. Ama bununla ilgili de mesleğe yeni başlayan arkadaşları korumak adına asgari ücret tarifesi getirilmeli. Bununla ilgili de S G K'ya bağlantılı denetimler olması gerektiğini düşünüyorum. Bu arada bağımlı çalışan arkadaşlar iş bulmada ciddi sorunlar yaşıyorlar. Ee, belki odanın bununla ilgili çalışmaları illaki vardır. Ama ben, e, bununla ilgili iş arama, iş bulma, burada iş ararken kadınların ücret, e, politikasında kadınların, e, daha bir ötelendiğini görüyorum. Bu sıkıntıları yaşadığını dinliyorum, duyuyorum. Bununla ilgili de bir çalışmalar olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bana göre en önemli sorunlardan biri, sorunlardan biri ülkenin içine sinmiş liyakatsizlik, liyakat sorununun özel şirketlerde de olduğunu görüyoruz biz. Ve maalesef ruhsatsız, işi bilmeyen, deneyimsiz, bir K D V beyannamesini doldurması bilmeyen, doldurmasını bilmeyen kişilerin altında donanımlı, işini bilen, I F R S raporlarını yapabilen, uluslararası raporlamalar yapan insanlar asgari ücretin iki tık, üç tık üstü çalıştırıldığını biliyorum, şahit oldum. Bu şirketlere yaptırım yapılmalı, sorgu yapılmalı, denetim yapılmalı ve liyakat odaların bununla ilgili yasa mı getirilir, ne getirilir bilmiyorum. Ama bir, e, baskısı olmalı diye düşünüyorum. E, tabii başkanım.
Toparlamanı rica ediyorum son sözlerinizi.
E, yani saygınlık bu olur. Artı e, bu ruhsatsız müdürlerin altında çalışan, donanımsız müdürlerin altında çalışan, bu bakın gerçekten ciddi ve kanayan, e, yaramız bizim. Ben bununla çoğunluk olarak şu an sektörde yüzde otuz kırk gibi yaşanıyor diyebilirim. Ve bu ciddi bir sorun. Ee, bununla ilgili, e, yani benim talebim şu, mobbinge maruz kalıyorlar çalışanlar, özellikle kadınlar cinsel şiddete maruz kalıyorlar, e, tacize maruz kalıyorlar diyeyim. Ben bunu bilerek de yani bariz olarak bana anlatıldı, geldi birebir.
Ee, şu an çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu mobbingle ilgili gerek bu şirket yönetimlerine gerek bu kişiler ruhsatlı da olsa ruhsatsız da olsa lütfen meslekten men edilsin. Bununla ilgili de cezalar getirilsin diyorum. Yani özet olarak bizler e, mesleği ve meslektaşın yanında olan güçlü bir meslek örgütü, güçlü bir tur, TÜRMOB ümit ediyoruz. E, umarım e, bu talepleriniz, hayalleriniz gerçekleşir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.